Gençlik ve Spor Bakanlığı dijital bağımlılığı önleme çalışmaları kapsamında proje başlattı. Gençlik ve Spor Bakanlığı yurtlarında kalan öğrencilere yönelik el sanatları kursu açıldı. Manisa'daki yurtlarda kalan kız öğrenciler proje sayesinde hem üretiyor hem de harçlıklarını çıkarıyor.
Şuradan, alttan, üstten, üstteki.
Kimi takı tasarlıyor, kimi örgü yapıyor. Ahşap boyama yapan da var, aksesuar tasarlayan da. Gençlik ve Spor Bakanlığı dijital bağımlılıkla mücadele kapsamında Manisa'daki kız öğrenci yurtlarında el sanatları kursu açtı.
Gençlerimiz okul dışında burada sanat atölyemizde hocalarımızın eşliğinde e, onların e, birlikte çok güzel e, hem okul bittikten sonra hobi edinebilmeleri için ya da belki de e, para kazanıp e, bunu kendilerine meslek edinebilmeleri için çeşitli sanat dallarında e, yeni e, faaliyetler yürütüyorlar.
Kursa öğrenciler büyük ilgi gösterdi.
Bir sürü sanat dalıyla uğraşıyoruz bu- burada. Ee, bu sayede zamanımızı doğru kullanıyoruz ve kötü alışkanlıklardan da bir nebze uzaklaşmış oluyoruz. Özellikle sosyal medya bağımlılığı gibi.
Bak, düğümü terse çevirdik yani burada.
Takı tasarım yapmayı öğrendim. Aynı zamanda bunu nasıl ticarete çevirebileceğimi de öğrendim.
Burada yapmış olduğumuz çalışmalardan e, satıp para da kazanabiliyoruz. Yapmış olduğum bilekliklerden satış yaptım, filografilerden yaptım, sattım. Kursta yani öğrendiğim çoğu şeyden e, bir öğrenci olarak ek gelir de elde edebildim. Bu konuda da bize çokça faydası var.
Eğitim sonunda kursiyerlere sertifika verilecek.